Ee, İsrail'in Amerika'nın zoruyla ya da kendi isteğiyle e, Türkiye'den özür dilemesinin ardından şöyle bir, yani sizin az önce söylediğiniz o kuşkulardan bir tanesi de şu. Acaba İsrail, Türkiye, e, Ürdün, Türkiye, İsrail beraber Suriye'ye saldıracaklar. Orada açılan bir koridorla Türkiye üzerinden İran'a e, gelecek yaz bir operasyon düşünülüyor ve Türkiye ve Amerika böylelikle hem Türkiye'yi hem İsrail'i hepsini bir arada tutmak için İsrail'e zorla özür diletti. Yani öncelikle İsrail, eğer sen İran'a saldırmak istiyorsan önce Türkiye'den özür dile ya da bizden korktuğu için değil, İsrail tamamıyla kendi hedefine ulaşabilmek için bunu yaptı.
Niye yapsın? Zaten Türkiye ile İran'ın arası şu an iyi değil. Ne ihtiyaç duyuyor Türkiye'den özür dilemeye? Saldırmak istiyorsa gitsin saldırsın.
İsrail.
Türkiye mi engel oluyor? Şu an iyi değil ya arası Türkiye ile İran'ın Suriye meselesinden dolayı. Zaten araların hazır ayrıldığı bir dönemde rahatlıkla politikasını harekete geçirebilir bu mantığa göre. Ben İsrail'in İran'a saldırabileceğini falan düşünmüyorum. Bu bir. İran'ın da İsrail'e yönelik bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bu iki. Onlar birbirlerine karşı sadece e, haykırıyorlar. Çünkü hem iç siyasetin buna ihtiyacı var, iç politik dengelerin buna ihtiyacı var. Hem de bölge siyaseti açısından bu önemli. Bugüne kadar zaten bir şey yapmadılar. Bundan sonra çok fazla bu anlamıyla bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Artı şöyle bir durum söz konusu. Bakın e, tersinden değerlendirmek lazım bu özür meselesini. E, eğer bu şekilde e, bakmayı becerebilirsek daha rahat anlarız bence meseleyi. Birincisi, İsrail, unutmayalım ki Amerika'nın zoruyla evet bunu şey yaptı ama bence Amerika'nın zoruyla yapıyormuş gibi yaptı mesela. Ben de böyle değerlendiriyorum. Niye? Çünkü İsrail şu anda ciddi manada sıkışmış durumda. Şu an bölgedeki en yalnız ülkelerden bir tanesi İsrail. En sıkışmış ülkelerden. Bir kere bütün güvenlik duvarları şu an yıkıldı. Bakın Mısır bir güvenlik duvarıydı. Yıkıldı. Ürdün tehdit içeriyor. Ne olacağı belli değil. Bakın. Suriye müthiş bir güvenlik duvarıydı. En sağlam sınır Golan sınırıydı. Var mı bir itirazı olan? Bir tane kurşun sıkıldı mı? Bir tane taş atıldı mı? Bakın bir tane askerini dahi oraya nöbetçi olarak koymadı İsrail. Çünkü ihtiyaç duymadı. Yıllarca. Dolayısıyla Suriye'de olanların İsrail'in lehine olduğunu söyleyenler çok komik bir iddiayı ortaya atıyorlar. Bu adam Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de gazeteci olarak çalışsa o yazıdan dolayı gazetesinden atarlar. Bakın atarlar. İşin, işine son verirler. Bu ne saçma sapan bir siyasi analiz diye. Çünkü şu an ciddi manada bakın Amos Gilad'ın açıklaması var. Çok açık. Ya böyle böyle onlarca açıklama var. Hani bir sürü getirilebilir. Siz de rast geliyorsunuz sosyal medyada. Yani diyor ki burası da düşerse artık İhvan İmparatorluğu tam kurulmuş olacak diyor. Bakın.
Korkuyorlar. Korkmakta çok haklılar. Sadece İsrail korkmuyor. Bakın Rusya korkuyor. Amerika korkuyor. Fransa korkuyor. İngiltere korkuyor. Niye korkuyorlar? Çünkü burada e, muhtemel kendilerine yakın herhangi bir iktidar alternatifi görünmüyor. Burada kim gelirse gelsin Müslümanlar gelecek. Yani burada İhvan'ın siyasal gücünü görelim. Ahrar-ı Şam vesaire grupların, Özgür Suriye ordusunun falan gücünü görelim. Hem askeri planda gücü var Müslümanların, hem siyasal planda gücü var. Dolayısıyla bir alternatif yok.